Şimdi bu işi değiştirdik. Buyur kardeşim.
Yüzlerce kurşun sesi ve yaşanan müthiş panik içinde kimse neler olduğunun farkında değildir. Başbakan Özal kürsünün arkasında sırt üstü yere uzanmıştır. Gözlüğü yüzünden fırlamış, gömleğinde kan lekeleri vardır. Koruma görevlileri çevresinde etten bir duvar oluşturmuşlardır. Kurşun Özal'ın eline, baş parmağına isabet eder. İlk müdahaleyi yanında bulunan doktoru yapar. Yara pansuman edilir ve Özal'ın eli sarılır. Başta eşi Semra Hanım olmak üzere yanındakiler salonu terk etmeyi önerirler. Metanetinden hiçbir şey kaybetmeyen Özal bu teklifleri reddeder. Birkaç dakika dinlenir, sonra yerinden doğrulur ve etrafındakilerin meraklı bakışları altında tekrar kürsüye gelir.
Sözlerime kaldığım yerden devam ediyorum. Hemen şunu sözlerimin başında bilhassa belirtmek istiyorum. Allah'ın verdiği ömrü onun isteğinden başka alacak yoktur.
Özal son derece soğukkanlı bir şekilde konuşmasını tamamlar ve kürsüden iner.